Günaydın, günaydın. Karılar hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Kız çiçi, Zillay. Zillay. Gene neler yapıyorsun? Giresun'a gidecekmiş. Sen Giresun'da ne yapacak kız? Neye gidiyorsun Giresun'a sen? Hı? Dur şunu da yakayım. Açlık belaları. Hı? Sen gene ne altlar karıştırıyorsun Zillay? Saçını maçını yaptırıyorsun. Bakıyorum bir tuhaf hareketlere girmişsin. Yarma gol. Ha, neler yapıyorsunuz neler. Şimdi konuşacağım arkadaşlar. Şimdi bunlar bir yalanlar çeviriyorlar. Beni kıskanıyorlar. Açlık belaları. Sana para aktarmıyorum diye yapıyorsun değil mi Zillay? Ha, yolla paraları aktardım diye yapıyorsun. Zillay. Bekliyorsun ki seni sincap arasın diye. Çıksın video atsın diye sincaptan cevap bekliyorsun. Derdin sincap. Ama sana cevap vermiyor sincap. Ha? Elinde olsa yanık gideceksin ona. Giresun'a Giresun'a deyip deyip duruyorsun. Sokak kadını, vicdansız sürütük. Bir zamanlar seninle ulan ne günler gördük. Ee, Zillay. Keçi sakar. Ulan onu iyi tut, iyi tut. Onu iyi tut, yakında gidecek bir yerlere gene. Hmm. Kıskanıyorsun değil mi? Kıskanıyorsun. Çiçek kız her gün yayın yapıyor, onu kıskanıyorsun. Yapacak. O çok güzel. Sen çok çirkinsin Zillay. Hmm.
Ben söylüyorum ona. Giresun'a söylüyorum. Attır bunu kodese diyorum. Attır. Bunu kodese attır diyorum. Kodese bir girsen bakayım orayı da karıştırır. Belki yangını söner. Ne, Diamond'ımı mı kıskandın? Sen beni kıskanıyorsun. Güzelliğimi kıskanıyorsun. Bebeksi tenimi kıskanıyorsun Zillay. Hı? Hı? Seni gidi üvey anne. Çiçi anne. Hı? Hı? Keçi sakal, çiçi anne. Beni iyi dinleyin kız. Size bu YouTube'u dar edeceğiz, dar. Diyor ki dokuz saat izlenmişim, dokuz saat yayın yapmışım. Benim izleyenlerim vardiyalı çalışıyor. Akşam geliyor, sabah gidiyor, sabah vardiyası geliyor, akşam vardiyası gidiyor. Hmm. Kız, bu üstte bir mesaj geldi bakayım. Ya, kalp koymuş canım benim. Teşekkür ediyorum. Şimdi beni iyi dinle keçi sakal. Beni iyi dinle keçi sakal. Amerika'da yangın çıktı, sebebi sensin. Bu ülkede olan her şeyin sebebi sensin keçi sakal. Prostatlara gelesin keçi sakal. Hı. Ayağım yan bastı, sebebi sensin. Çiçi anne iyi dinle beni. Sen anca ne zaman susarsın biliyor musun? O ciğerinden yandığın zaman susarsın. Sen bu aralar oğluna dikkat et çiçi anne. Ben sana söyleyeyim. Kız çıtır kız. Çıtır kız. Geliyorum. Benim çıtır oğlanla yakında Kuşadası'na geliyoruz. Orada tatil yapacağız. Seni de göreceğim orada. Geliyorum çıtır. Kemik dünyası. Geliyorum. Sen beni orada bekle. Tamam. Şimdi benim çıtır oğlanla bugün dışarıya gezmeye çıkacağız arkadaşlar. Gezmeye gideceğiz. Bir sonraki videomda da yorumları okuyacağım. Yorumlara bakacağım. Hmm. Arkanıza aldınız birkaç YouTuber'ı. Ee? Hmm. Bana sekmez.
Hı. Gerçekleri konuşun kız. Paraları sana vermiyorum, yolla veriyorum diye yapıyorsun. Vermiyorum kız sana para mara. Niye vereyim ben sana para vereyim? Ha. Ben sana para vermiyorum. Bundan sonra oraya aktarıyorum. Zoruna gitmesin. Hı. Keçi sakal. Bu sabah terliklerimi ters giymişim. Sebebi sensin, her şeyi sen yapıyorsun keçi sakal. Yine senin suçun. Ha, keçi sakal. Yüzümü yıkarken de yanlışlıkla sabun gözüme kaçtı. Bunun da sebebi sensin keçi sakal. Her şeyin sebebi sensin. Sen yapıyorsun. Hı? Şimdi o yarma gülü yağ tulumunu al. Haremine kat keçi sakal. Bu çiçeği anneye çok güvenme. Yakındır gidip birinin kapısına mıçması. Sen bekle. <coughs> Benim canımı sıkma. Dokuz saat yayın yapıyormuş. Beni kıskanıyor arkadaşlar. Saçımı böyle yaptım, aynı yaptı. Kız git. O kaşınla saçın bir kere aynı değil. Her Recep İvedik gibi ne olmuşsun. Şunları bir değiştir. Bu kaşı biraz açtır açtır. Açtır o kaşını biraz. Hı? Belki bir şeye benzersin. Bir de burnunu yaptırıyor. Havuç burun. Havuç burun. Havuç. Burnunu yaptırmış bir kez gene yaptıracakmış. Yaptır burnunu da yaptır. Hiçbir alta yaramaz. Yine beni kıskanıyorsun. Daymıtlarımı da kıskanıyorsun. Alsana. Alamazsın. Açlık belası. Yapamazsın açlık belası. Hı. Paralar geliyordu, iyiydin. Şimdi paralar gelmiyor diye mi kötü oldun? Hı. Ona buna sarıyorsun. Açlık belaları. Açlık belaları. Yayınlar yapıyor, bilmem ne yapıyor. Yapsan ne olur sen yayın. Biz arka planda bunu planlaya planlaya geliyoruz. Evet, ben sana dedim, ben çok zenginim. Bana sakın ters düşme, dediklerimi yap. Eğer yapmazsan bütün sülalene para dağıtır buraya çıkar, yalan yanlış konuştururum demedim mi? Bütün planımı bunun üzerine kurdum çıtır kız. Ha, keçi sakal. Sakalını böyle yapıyor.
Yapıyor, yapıyor ama yak. Yak. Bir de saçını da böyle yapıyor. Keçi sakal. Ulan dünya bassa senden bilirim ulan. Her şeyin sebebi sensin. Bugün yoluma bir şey çıksa yine sensin. Geçen sabah da kara kedi gördüm arkadaşlar. Ondan şüphelendim. Keçi sakal olabilir dedim. İçine ruhu kaçmış olabilir dedim. Neyse kızlar. Akrabalarım. Sizi çok seviyorum. Bütün takipçilerim, çıtır olan hepsi sizi. Sizi öpüyorum. Sakın bunlara inanmayın. Bunların hepsi açlık belaları. Yaptıkları yayınlara sakın aldanmayın. Desteğinizi yolluğa verin. Ben de vereceğim. Bütün yurt dışına ayağa kaldırdım. Destekler buraya akacak. Bu açlık belaları da beni çekip çekip yayın yapsınlar. Ben bitireceğim zaten onları. Kız, çiçanne, zillay. Ah, rezil, kıskanç. Yakın zamanda görüşürüz tekrar. <laughs> Sizi seviyorum. Bol bol yorum yapın. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda da yorumlarınızı okuyacağım. Bir de katıl butonu açmış kendine para gelsin. Gelmez. Sana para daha gelmez. Neyse ben gidiyorum. Çıtır oğlan beni bekliyor. Uykusunda beni sayıklıyormuş. Bir gideyim çıtır oğlana bakayım. Gerçi bir şey oldu da yok ama yine ben bir bakayım, dışarı çıkacağız ya. Belki bir diamond daha alırım. Adamın parasına çökeyim dur. Hadi görüşürüz karılar. Kendinize iyi bakın. Bu kançıklara inanmayın. Çıtır oğlanın öpücüğüyle görüşürüz. Hadi bay bay. <laughs>